Onur Akbaş'ın yazısını ekranlarınıza getirdi. Teşekkür ediyoruz Onur Akbaş'a. Güzel.
Biliyorsunuz. Onur Akbaş benim gerçekten çok sevdiğim bir e, gazeteci.
İnternet üzerinde söylemiştik, geçmiş geçtiğimiz çağlarda bu vardı demiştim. Ve vahiy de buna tepkiliydi demiştim. Bunun en güzel örneğini biz aslında bir tanesi daha var bu böyle baksanız yani Ankara'da kitabının okunduğunu bırakın, anıldığı tek yer kendisinin bulunduğu.
Bu tembelliğin ve zihinsel rahatsızlığın bir problemidir. Ariflik bu
Efendim merhabalar. Bir Palimpsest programında daha sizlerle birlikteyiz. Tabii e, biraz söz konusu olan biraz disiplinler arası bir içerik olduğu için otobiyografi, anı ve e, bunun kurgusal eserlere, hatta kurgusal demeyelim, edebi eserlere, şiiri de dahil edebiliriz. Yansıması üzerinde biraz duracağım. Tabii e, otobiyografi, biyografi, yaşam öyküsü veya öz yaşam öyküsü diye günümüzde bunu böyle de ifade edenler var. Ee, biraz daha hayatın dışa dönük tarafını ihtiva eder. Yani en basit itibariyle tercümeyi hallerden tutun, tezkirelerdeki o işte yine tercümeyi hallerde, yine e, meclis kayıtlarında veya daha eski resmi evraklarda Osmanlı dönemindeki arşivlerdeki tercümeyi hallerden tutun, e, bir iş başvurusundaki C V'lere varana kadar her şey bizim biyografimizin aslında dışa dönük bir e, nevi e, özetimiz, bir nevi vitrinimiz olma özelliğine, hususiyetine sahip olduğunu anlıyoruz. Bu biyografi için de böyledir, otobiyografi için de böyledir. Aslında otobiyografi sizin, yani öz yaşam öyküsü, sizin kendinizi, vitrininizi kendi hayat tecrübelerinizle dizayn ederek dışarıya göstermenizin e, bir biçimidir. Ama e, biyografi ise ötekinin ya da sizi gören gözün, sizi gören öznenin yine sizi dışarıdan gördüğü şekliyle ifade etmesidir. Yani bir anlamda vitrininize bakan öznenin ifadesidir otobiyografi. Pardon, biyografi. Bu haliyle ister biyografi olsun, ister otobiyografi olsun, bunların her ikisi de insanın dışa bakan yönünü ihtiva eder. Dışa dönüktür, dışa ayarlıdır, dışa kurgulanmıştır. Genellikle tecrübeleri içinde saklar, belgelerle destekler bunu. Ee, ve bir takım e, hadiselerle e, veya ortaya koyduğunuz e, bir takım projelerle bunu desteklersiniz.
Bu yüzden önemli midir biyografi? Otobiyografi önemli midir? Önemlidir. Yine disiplinler arası düşünecek olursak kurguya yansımış tarafını görürüz. Ama sadece kurguya mı yansır? Yani mesela e, otobiyografi dediğimiz zaman Orhan Veli'nin o meşhur Ben Orhan Veli diye başlayan o şiirini. Yani gerisi, sevgilim de var ama gerisini onu onu edebiyat tarihçileri araştırsın dediği o meşhur şiir. Yani otobiyografik bir şiir bile olabiliyorsa eğer e, meselenin disiplinler, disiplinler arası boyutunda anlatmak istediğimi az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Otobiyografik roman, otobiyografik hikaye, otobiyografik şiir. Belki bu biraz daha genişleyebilir. Yani e, bir insan isterse, ki bu bir tecrübe işidir, küçürek bir öykü içerisine dahi e, kendi biyografisini, yani öz yaşam öyküsünü, otobiyografisini sığdırabilir. Ama benim hayatımda otobiyografik bir sanat eseri diye diyorsanız şahsen, şayet ben Orhan Veli şiiri ve onun dışında bir de tabii o meşhur e, yine Oğuz Atay'ın kaleme aldığı, Mustafa İnan'ı anlattığı, ünlü fizikçi Mustafa İnan'ı anlattığı bir bilim adamının romanını hatırlıyorum. Bunlar çok önemli. E, ama e, bunun dışında aslında bir anlamda ben e, lisans tezimde şöyle bir şey yapmıştım. Yani e, Halide Edip Adıvar'ın romanlarını hatıralarının izinde inceledim. Tabii e, lisans tezimdi bu benim. Bunu daha sonrasında bir yazıya çevirdim. E, ve hala internette bulabilirsiniz. Divan Yolu dergisinde, Divan Yolu dergisinde yayımlandı. Halide Edip'in romanlarında Hatıraların İzi isminde. Hatta birkaç gazete de bunun o zaman haberini yapmış diye hatırlıyorum. iki bin on beş veya iki bin on dört olabilir, o yıllarda yayınlandı. Şimdi e, Halide Edip'in mesela Mor Salkımlı Evi için biz bir parça otobiyografik, çocukluğu, ergenlik dönemi, ilk gençliğinde ihtiva ettiği o eserine mesela otobiyografik deriz de Türk'ün Ateşten, Türk'ün Ateşle İmtihanı ve Ateşten Gömlek eksenindeki o kitaba e, yani ancak şunu söyleyebiliriz, hatıra kitabı deriz. Çünkü e, oradakiler biraz daha hatırayı içeriyor. Doğrudan bütünsel bir hayat öyküsü yok. Milli mücadele dönemi hatıralarını ihtiva ediyor. Şimdi tabii dedik ki otobiyografi veya biyografi veya yaşam öyküsü, öz yaşam öyküsü. Dışa dönük, insanın dışa dönük tarafını ihtiva eder. İnsanın bir anlamda vitrinidir. Veya biyografi ise kastettiğiniz eğer, dışarıdan gören gözün sizin vitrininizi tarif etmesidir.
Ben bu şekilde hani somutlaştırabiliyorum ya da bu şekilde e, daha iyi ifade edebiliyorum diye düşünüyorum. Tabii daha farklı ifade yolları vardır. Ama mesela söz konusu hatıra, söz konusu anı olduğu zaman iş biraz daha değişiyor. Yani eğer illaki meseleyi bir iç dış paradoksu içerisinde, bir iç dış paradoksu etrafında ele alacaksak şayet, e, bana göre bu paradoksun iç tarafında anı, hatıra, dış tarafında ise biyografi veya otobiyografi duruyor. Neden hatıra iç tarafında? Yani baktığınız zaman Arapça kökenine baktığınızda hatıra aslında bir anlamda hatırda tutulan, zihinde yer eden şeyler. O yüzden hatıra, yani aslında e, mekan odaklı bir kavram ortaya konulmuş. Bir isimlendirme, bir adlandırma e, yapılmış. O zaman neden içe dönük? Çünkü şu anlamda içe dönük, zihinden başlayıp kalbe doğru giden, daha doğrusu zihinden başlayıp ruhunuzu kuşatan bir şeydir hatıra. Aslında bana göre aşk gibi, sevgi gibi bu bütün duygular da aslında zihinden başlar, daha sonra farklı e, ruh ve kalp boyutuna gider. O yüzden şunu söylemek mümkün. Yani işte ben e, aşkın da, karşılıklı sevginin de, duygunun da e, kalp odaklı, kalp merkezli değil, zihin merkezli olduğuna inananlardanım. Bunu farklı şekilde de, farklı yerlerde de ifade ettim. Ee, tabii farklı düşünüp tepki verenler var. O ayrı bir mesele ama bana göre bu iş böyle. Tabii e, neden hatıra içe dönük? E, yani biyografi de sonuçta bir zihni faaliyetin ürünü. Ama e, hitap ettiği yön itibariyle, hedef tarafı itibariyle e, içe dönük. Çünkü hatıra biraz daha zihnin kendisinin saklamak istediklerini, hatırın tutmak istediklerini içinde barındırır. Bu yönüyle duyguya doğru bir yolu vardır. Kalbe doğru bir gidişatı vardır hatıranın. Ama biyografi biraz daha hatıraya göre his boyutu daha farklı, daha zayıf, daha çok belgeye dayanan, daha tarihsel, daha resmi bir niteliğe sahiptir. Hatıra dediğimiz zaman aslında hep şu tartışma gelmiştir. Yani bir yazarın e, hatıraları romanında, ortaya koyduğu şiirlerde, e, şiire pek itiraz gelmiyor ama mesela hikaye ve romanda mutlaka ya yazarın hatırası vardır, olmazsa olmaz dediğiniz zaman bir yerde mesela e, Roland Barthes açısından veya yapısalcı düşünen açısından, metin merkezci yeni eleştiriciler de dahil düşünenler açısından bakıldığında hep şunu diyorlar: hayır, kitap yazılır ve yazıldıktan sonra yazarın eseri olmaktan çıkar ve artık kopmuştur bu işten. Elbette bu böyledir. Ama şöyle değildir. Yani Kitap yazılır. Yazar kitabını yazar. Yazdıktan sonra o kitap onun değildir. Tamam. Ama burada onun değildir'den kastedilen şey onun imzasını taşımaz veya onun his devinimlerini, onun zihni e, süreçlerini barındırmaz anlamına gelmez bu. E, bu şu demektir. Evet, ben yazdım. Hatıralarımdan beslendim, gözlemlerimden beslendim, araştırmalarımdan beslendim, e, zihni e, sancılarımdan beslendim, ruhi ıstıraplarımdan, yani ıstıraplarımdan ruhi demiyorum, ıstıraplarımdan beslendim ve bu beslenmem yönü itibariyle ben bu kitabı yazdım ama bu kitap basıldıktan sonra artık evet ne kadar benim hatıralarım ve bana dair şeyleri taşıyor olsa da artık okuyanın malıdır. Çünkü orada okuyan kişi biraz daha fenomenolojik açıdan da ifade edecek olursak, alımlama estetiği açısından biraz daha meseleyi ifade edecek olursak, okuyan kişi orada kendine dair yorum çıkaracak. Okuyan kişi orada kendine dair bazı e, kendi hatıralarıyla denk düşen, onlarla çakışan şeyler bulacak. E, kendi tecrübelerine benzeyen veya eksiklerini tamamlayan şeyler bulacak. Bu yönüyle yazılan şey yazarın olmaktan çıkmış ve başkasının malıdır. Başkasının tecrübeleriyle çakışması itibariyle okunmalıdır. Başkasının yorumuna açık olması itibariyle okunmalıdır. Yani yazarın imzasını, yazarın hatıralarının imzasını taşımaz anlamına gelmez diye düşünüyorum. Ki e, William Randall'da da bu bunu siz, ha bu Freud'de psikanalitik yorumu da yapılabilir. Psikanaliz bunu böyle diyor dersiniz. E, alırsınız meseleyi William Randall'dan, öz yaratım bunu böyle diyor dersiniz. Ama ne derseniz deyin. Lacan bu meseleyi biraz daha dil bünyesinde ifade eder. E, dil bünyesinde bu işi tespit eder. Öznenin diğer öznelerle olan e, münasebeti itibariyle. E, özne nesne arasındaki yer değişim veya gösteren gösterilen arasındaki yer değişim yönü itibariyle bu işi yorumlar. Ama ne olursa olsun e, bir kendindenlik gerçeği. Bu ki bu Lacan'da da vardı. E, kendinden olma gerçeği, öznenin kendindenlik gerçeği vardır. Ve bu kendinden olan şeyi siz atamazsınız. Suçlayamazsınız. Söküp atamazsınız. Ama dersiniz ki evet, bunlar bana da uygun. E peki ben şunu kastetmiyorum. Okuduğumuz bir romanı veya okuduğumuz bir hikayeyi, e, bir şiiri illaki elimize aldığımız zaman Burada yazarın acaba hangi hatırası var şeklinde mi okuyalım? Hatıra merkezli bir okuma mı? Ee, yani yazar merkezli bir okuma mı yapalım? Veya işte nasıl diyeyim, her aldığımız metninde yazarın acaba hangi hatırasıyla ilişkili diye mi bakalım ona? İster akademik açıdan yaklaşın, isterseniz estetik açıdan yaklaşın. Kesinlikle böyle bir öneri için bunları söylemiyorum. Ben hiçbir okuduğum şiiri şahsen Turgut Uyar'ın hangi hatırasıyla uyumludur o şiir? O şiir onun hayatının neresine düşer? Orhan Veli'nin hayatının neresine düşer? Halide Edip'in hayatının neresine düşer diye eğer akademik bir çalışmayı hedeflemiyorsam, amacınız bir makale yazmak değilse böyle okumam, kimsenin de böyle okuyacağını zannetmiyorum. Ama ben e, bir metni okurken kendi hatıralarıma giderim. Bir metni okurken e, kendi hayatıma giderim. Kendi hayatımdaki tecrübelere giderim. Bir başka insanın hayatı, eğer, eğer orada ben onun hayatına dair bir şeyler buldumsa bile bunun peşine düşmek yerine benim dışımdaki hayatlarda da bu böyle şeyler olabiliyormuş veya bu şekilde hayatlar da olabiliyormuştan öteye gitmem. Ben tamamen işin hedonist tarafındayımdır. Yani eğer bir romanı, bir e, hani istem, şöyle diyeyim daha doğrusu, hesapsız kitapsız bir edebi metni okuyorsam şayet e, hesabını kitabını gütmem yani ben o işin. E, sadece e, haz almaya bakarım. E, mutlaka o benim bir yerde zihnimde hatıralarımı canlandırır. Mutlaka o benim bir yerde biyografime ya da daha doğrusu öz yaşam öyküme, otobiyografime dokunur. E, hatırama dokunur, ruhuma dokunur, kalbime dokunur. Kırıklıklarıma dokunur, özlemlerime dokunur ama hiçbir zaman e, kimse de zaten bir yazarın hayatında acaba biyografisiyle ilgisi var mı, otobiyografisiyle ilgisi var mı gibi eğer akademik bir şeyin peşine düşmediyseniz böyle bir şeye e, yeltenmezsiniz. Sadece haz almaya bakarsınız. Yani farz edin ki şu anda Turgut Uyar'ın Hızla Gelişecek Kalbimiz. Yani bir yerde aslında hatıralar biyografi ve otobiyografiye göre zihinde canlanan şeylerin kalbi bir nevi uyarmasıdır. Kalbi bir nevi geliştirmesidir. Kalbi tetiklemesidir. Kalbi teyakkuzda tutmasıdır. Kalbi teyakkuzda tutan şey zihindir. Kalbi teyakkuzda tutan şey akıldır. Hani Ramazan ayındayız. Bunu her zaman söylüyorum. O yüzden vahyin bana göre, benim alımlamama göre ve tecrübelerimden de anladığıma göre vahyin muhatabı akıldır. Çünkü akıl kalbi uyar. Aklı olmayanın zaten e, bir nasıl diyeyim ruhi veya kalbi bir E, ideali olmaz diyelim. Yani e, hatta Hazreti Peygamber'e de bunu isnat edenler var. Yani e, işte aklı olmayanın imanı veya dini olmaz şeklinde, yanlış hatırlamıyorsam. E, demek ki her şeyin muhatabı kainatta ilk muhatap, kapısı çakılan ilk şey akıldır. Bunu unutmamak lazım diye düşünüyorum. Ee, hızla gelişecek kalbimiz, kalbi geliştiren şeylerden birisidir. Yani insanın iç dünyasına dönüktür demiştim. Ee, hatıra için, biyografi ve otobiyografiye göre. O zaman biz de sohbetimizi kalbi geliştiren bir şiirle, Turgut Uyar'ın bir şiiriyle tamamlayalım ki bu da e, bizim için bir nevi e, bizim anlamamıza göre veya bizim dünyamıza göre bizim hangi hatıramıza dokunacak, hangi hayatımızın neresine dokunacak, sizlerin hayatının neresine dokunacak, artık gerisi sizlerin takdirine kalmış. Hızla gelişecek kalbimiz, kalbimiz hızla. Sürgünlerin umutsuzluğunda, kırık kalpler, yaralılar, onulmazlar, tatsız çarpanların umutsuzluğunda ve köprü başlarının umudunda, sular bitse bile çiçekler atılırken oralara, temiz bir ilişkinin bulutsuzluğunda ve eski dağlarda, eski dağlarda kış kovalarken ülkesini hızla gelişecek kalbimiz. Kendi öz hüznümüzün ılık tarlasında, bozkır dayanaklarımızın tarlasında kalbimiz. Ellerimiz, ayaklarımız arasında ve kimsenin bölemediği şarkıyı, güllerin, buğdayların ve acının şarkısını bir Haziran uygulayacak sesimize. Sütçünün sesiyle birlikte, şoförün sesiyle birlikte, erkenci işçilerin sesiyle birlikte, sabaha başlamış sarhoşların sesiyle birlikte, yaman sarhoşların sesiyle birlikte ve yeni uyanmışların ve yeni doğmuşların ve herkesin ve herkesin sesleriyle birlikte bir Haziran uygulayacak. Kimse bölemeyecek ve kalbimiz hızla gelişecek. Yıkıntılara karışan eski bir bahar, büyük olmaya elverişli bir bahar. Eskiden yaşanılmış ve her şeye rağmen insanlara göre bir bahar. Suların kana kestiği yahut suların kana kestiği bir bahar. Hızla gelişecek kalbimiz bir mavilik kalıbında, bir odada, en olağan bir odada, en sade, en insanca bir odada, Bir kadınla bir erkeğin olduğu bir odada, bir kadınla bir erkeğin, bir kadınla bir erkek olduğu, ellerin ve omuz başlarının birbirini bulduğu, birden gerçekliğini algılayarak, saat çalınca ve görünce güneşi birden vazgeçilmezliğini algılayarak, önemli ve gerekli buluşunu kendini birden hatırlayarak, gelecek hazırlayınca olanca göğüslerini ve her şeye ve ölüme kalbimiz hızla gelişecek. Çağımıza pek uygun bir hızla gelişecek kalbimiz. Evet. O gerçekten çok hızlı ama tabii ben burada bozkır deyince yani mesela e, hızla atan bir kalp deyince e, örnek verebilirim. E, çağrışım yani bunların bende oluşturduğu fenomenolojik yan itibariyle mesela Haziran deyince, bozkır deyince, kış deyince bu kelimeler tamamen bu yapıdan söküp ben kendi zihnimde bu e, gösterenleri alıp da bu yapıdan söküp kendi zihnimde bir şeyleri böyle e, yoğurduğumda alıp beni Bozkır'da bir yerde, bir ilçede toprak damlı bir evin altından alıyor. Oradan başka bir yerlere, bir sokaktan öbür sokağa hızla atan bir kalple sizi çocukluğunuza kadar yani mesela götürebiliyor. Ya ilk gençliğinize kadar götürebiliyor. Bilmiyorum sizi nerelere götürdü ama anlatmak istediğim buydu. Kalbin gelişimi zihnin uyaranlarıyla mümkündür. Benim anladığım. E, o yüzden e, sizin belki aşk gibi, e, özlem gibi, hasret gibi belki e, düşündüğünüz her şey zihin odaklıdır. Herkes bunu kalbe yorar ama bana göre zihin odaklıdır. Çünkü düşünün yani mesela o meşhur türküde Aşık Mahsuni Şerif bile e, memleket özlemini ifade ederken şöyle başlamış. Yine hatırıma düştü memleket. Kalbime düştü demiyor. Hatıra düşmeden kalbe düşmez. O yüzden bütün işin muhatabı burada akıldır. Vahyin de muhatabı akıldır. E, zihindir yani. O yüzden akledenlere, düşünenlere, e, muhakeme edenlere e, hitap eder. O yüzden Mahsuni Şerif'in dediği gibi işte yine hatırıma düştü memleket. Hatır kelimesi o şiirde çokça geçer, o türküde. Yine hatırıma düştü memleket. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Ve yine mesela e, ne kadar özledim ifadesi. Özlemeyi bir ölçüye vurma. Bunlar hep zihin merkezlidir. O yüzden e, Bana göre içe dönük yanı itibariyle evet hatıra içe dönüktür ama zihinden mütevellit içe dönüktür. Daha sonra e, Turgut Uyar'ın şiirinde olduğu gibi kalbi geliştirir, kalbimizi geliştirir. Hız, bazen hızlı atar, bazen aritmi atar ama bir şekilde kalbimizi yaşantılarımız, yaşam tecrübemiz geliştirir diye düşünüyorum. E, kalbi geliştiren en önemli şey de hatırda, hatırada, zihinde yer eden şeylerdir. E, ve böylelikle bu muhabbetle, bu şiirle de programı sonlandırmış oluyoruz. Esen kalın, sevgiyle kalın.